Evet, şimdi gelelim etkinliklere çocuklar. Sırasıyla etkinlikleri birlikte yapalım. Evet, birinci etkinliğimiz aşağıdaki kelimelerle anlamlarını eşleştiriniz. Kelimeleri bulmacadaki yerlerine yazınız. Evet, bir numarayla başlayalım. Bir oyuğun, bir kovuğun içine doldurulan madde ne olabilir? Evet, bulanlar var. Doğru. Cevap dolgu. O halde bir numaraya gidip ne yazıyorum? Dolgu yazıyorum. Evet, geldim ikinci soruya. Bir nesne veya bir kimsenin yaptığı iş. Evet. Doğru, görev. Evet, iki numaraya gidip görev yazıyorum bulmacamda. Evet, 3 numara. Güç ve tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven. Güç veya tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven. Evet, doğru. Cesaret. Aferin size çocuklar. O halde gidip üçe ne yazıyorum? Cesaret yazıyorum. Evet, 4 numara. Yemek yerine geçmeyen ve çabuk tüketilen yiyecekler. Evet, bunlar çok sağlıklı yiyecekler değil. Biz bunlara ne diyoruz? Bakın neyle başlıyormuş? A'la başlıyormuş. Aferin, atıştırmalık. Atıştırmalık. O halde buraya yazıyorum. Atıştırmalık. Evet, doğru bulmuşum. Geldik 5. soruya. Evet, çok pişirilmekten veya kızartılmaktan kuru ve gevrek bir duruma geçmiş olan, hani böyle alırız fırından. Evet, neyle başlıyormuş bakalım? T harfi var ortasında. Evet, doğru. Kıtır kıtır. Aferin bulanlara. Kıtır, kıtır. Evet, son olarak sağlam ve dayanıklı olmayana ne diyorduk? Evet, doğru. Aferin. Çürük diyorduk. Evet ve bulmacamızı böylece tamamlayıp birinci etkinliğimizi bitirmiş oluyoruz. Aferin çocuklar size, öpüyorum kocaman. Evet, gelelim ikinci etkinliğe. Metnin konusunu soruyor ikinci etkinlikte bize. Hemen okuyalım. Selim ve Pelin'in anlaşamaması belki. Selim ile Pelin'in çok iyi kardeş olmaları olabilir. Pelin'in sağlıklı beslenmediği için dişinin çürümesi. Evet, kesinlikle bu. O zaman ne yapıyoruz? Buraya işaret koyuyoruz.
Evet, devam edelim. Üçüncü etkinlikteki resimlere bakalım ve olayları, metindeki olayları sıralamamızı istiyor. Burada bakın ne var? Selim Pelin'in odasına geliyor ve dişinin ağrıdığını söylüyor. Burada atıştırmalık yiyor Pelin. Selim de ona kızıyordu hatırlarsanız ve burada dişçiye gidiyorlar. Sizce önce hangi olay yaşanmıştır? Çok doğru, evet. Pelin'in bu atıştırmalık yediği resim, birinci resim olay sırasında. Evet, sonra akşam oluyor ve dişi ağrıyor. Evet, ikinci resim bu. Evet ve üçüncü resimde dişçiye gittiği resimdir. Peki, şimdi dördüncü etkinlikte metne farklı başlıklar bulmamı istiyor. Evet, önce sizden alayım başlıkları. Bekliyorum. Evet, aferin. Evet, aferin. Harikasınız. Evet. O halde evet, sağlıklı beslenme olabilir. Süpersiniz. Ya da diş sağlığı olabilir. Evet, şu an duyuyorum. Öğretmenim ben bunu söylemiştim, bunu yazsam olur mu diye. Evet çocuklar, sağlıkla ve diş sağlığı ile ilgili olan tüm başlıkları burada kullanabilirsiniz. Aferin size.